Herkese selam. Bugün niye Sandy ve B, neden muz yok? Muz dışlanıyor mu? Bunu söyleyeceğim. Yani bunu açıklayacağım. Öncelikle Instagram'dan ve Sandy'nin birkaç videosunun altına birisi yazmış neden muz dışlanıyor filan. Muz dışlanıyor bence diye yazmışlar ve Instagram'dan da işte ekipten ayrıl, Sabe Muz'dan ayrıl filan. İşte öyle yorumlar gelmiş. Öncelikle neden dışlamıyorlar bence? Neden? Çünkü ben olmadan önce, yani Sandy ve B ile tanışmadan önce Sandy ve B best friendlerdi. Yani ben yokken, tanışmadan önce yani. Sonra ben katıldım onların arasına. Sonra bir ekip kurduk Sabimu diye. Sonra önceden de arkadaş oldukları için daha sıkılar. Buna bir şey demiyorum ve dışlandığımı da sanmıyorum. Çünkü Sunny ve B çok iyi insanlar. Çok tatlılar. İkisini de çok seviyorum. Ve biz Instagram'dan gayet iyi anlaşarak iyi konuşuyoruz yani. <laughs> Ve dışlandığımı da sanmıyorum. Ve böyle yorumlar lütfen yazmayın. Ve dediğim gibi ikisi de çok iyi insanlar ve böyle bir şey yapacaklarını düşünmüyorum.